Hazırladık. Bunlar neden böyle <laughs> 2-2 diye soracak olursanız bunlar çift sarılı yumurtalar oluyor. Pazara geliyor. 20 tane alıyorsun ama 40 tane gibi çıkıyor. Çünkü bir tanesinde 2 tane çıkıyor böyle. Böyle 2 tane kırdım. Şöyle kahvaltımızı koyduk ve şöyle şimdi kahvaltımızı yapacağız.
Hayır anneciğim, ben bir tane büyük büyük diyeceğim. Mişi parmakma düşüyor. Mişim parmakma.
Biz yedikten sonra Büşra mısır da patlatacağız. Hadi kızım başla.
Bye bye arkadaşlar.
<laughs> Bay bay arkadaşlar. Burada da böyle bir su akıyor. Şöyle. Bizim topladığımız şey şu oluyor. Şöyle bir sallıyorum önce. Sonra kökünü böyle bıçakla kesiyorum. Tam kökten almıyorum ama şöyle. Görünüyor mu? Şu şekilde. İnşallah doğru topluyorumdur. Çünkü ilk defa topluyorum bunu. Yağmur geldi. Bence biz yavaş yavaş gidelim. Çünkü bayağı bir uzaklaştık.
Şu şekilde olacaklar. Annene yardım mı ediyorsun?
Evet, yetiyor ama bu yetiyor.
Teşekkür ederim kızım yardım ettiğin için.
Rica ederim.
Bitirdik. Şunları Büşra yardım etmiş. Biraz uçlarına kalmış ama. Bunu da ayırdım bir yemeklik olarak. Çok böyle taze oldukları için böyle şey yapmak istemedim. Tadı çok güzel. Bunu güzelce doğrarım. Bir yemeklik yaparım yani. Sonra yumurtasını kırar yeriz. Güzel olur. Şurada hemen haşlıyorum. Haşladıktan sonra böyle soğuk suya koyacağım. Hemen çıkaracağım. Yarına kadar bu böyle suda kalacak. Yarın sabah sudan çıkarılacak, yani suyu değiştirilecek. 4-5 saat tekrar suda kalacak. Ondan sonra tuzlanıp bidonlara doldurulacak. Bir günde tuzlu bir şekilde kalacak. Daha sonraki günde biraz yoğurdu suyla açıp üstüne doldurup kapağını kapatacağız. Biz eve geldik. Ayırmıştım aslında. Bunu şimdi ayıklayacağım güzel bir şekilde. Doğradıktan sonra kavurup üstüne yumurta kıracağım. Ben de Büşra bugün öğle yemeğinde bunu yiyeceğiz.
Hiç de değil bizimde. Bu bir parça pişiyor. Tamam.
Evet, doldu toplayı. Hadi başlayalım istiyorsan. Yemeği istiyorsanız.
Yiyelim.
Evet. Ama baktım biraz sıcak olsa da pişmemişti. Ama şimdi pişti. Baktım biraz sıcak olmasın. Tut oldu şimdi. Tut da yemek yiyeyim. Şimdi baktım da yiyeceğiz.
Tamam.
Ama ben biraz elimde ayaklarım tutuştu bir tane. Tut yağmur da almadı. Hem de yurda verdi. Bana tanımı soğudu. Yiyeyim de, yiyeyim de, yiyeyim de istesin. Anne bu tuz. Ben masayı topla bezimi tozdum masa.
Yemeği boşaltayım. Şimdi benle kızım bunu yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Bu şekilde. Biz babamın arabasını temizleyeceğiz. Şu şekilde el süpürgesini getirdim. Yukarıdan da üçlü sarkıttık. Büşra dokunma canım, eli dişlidir o. Şöyle yukarıda sarkıttık priz. Üçlü prizi. Şöyle su hazırladım. Hem silip hem de tozunu alacağız. Çünkü berbat olmuş içi. Arabasını yıkadım. Daha sonra eve gelip bunları temiz bir şekilde yıkadım dün. Kurumuşlardı. Şöyle bir torba vardı. Erzurum'dan, pazardan almıştım 30 TL. Benimki delik olmuştu. Bir de şu kırık zaten böyle ucu. Eğer bulursam böyle bundan alırım. Bir yıla yakındır bu şekilde kırık kullanıyorum.
Ama zorlanıyorum tabii. Şimdi yavaş yavaş eve makine atacağım. Güzelce bir sileceğim. Babamın bagajındaki halıyı yıkadım, kurudu. Bunu şimdi araba götüreceğiz. Şuradaki lekeler çıkmadı çünkü yağ lekesi. Şurada da örtü vardı arabada. Babamın arabasını, onu da yıkadım. Ayakkabılarımızı yıkadım ama Büşra'nkini yıkamadım. Sildim çünkü ışıklı olduğu için bozulmasın dedim. Güzelce böyle misledim. Şimdi bunların içine kağıt dolduracağım. Böyle dik dursun. Böyle kalıplı dursun. Ondan sonra bunları üçünü kaldıracağım. Nasip olursa kışı tekrar çıkarız.
Anne bunu
Efendim kızım.
Anne bunu 3 tane 4 tane.
3 tane kızım. Ayakkabı böyle kalıp alsın diye içini doldurdum. Şöyle küçük tahtacıklar vardı. Onları da böyle koydum. Daha böyle şekilli dursun diye. Bunları şimdi bu poşete koyacağım. Dik bir şekilde bazanın altına koyacağım. Bu şekilde oldu. Videoyu kapatmadan önce size bunları göstermek istedim. Biliyorsunuz önceki videoda ablamlara gitmiştik. Ablamlar bana böyle bir saat hediye etti. Ev hediyesi olarak. Bir yanı saat, bir yanı da ayna. Aynanın tabi ışıkları yanıyor. Şu an içinde pil olmadığı için yakamadım. Bir de şöyle bir Yasin benim adımı almış. Güler teyzenin hayrına. Rabbim rahmet etsin. Ona da Mahşeker teyzeye de Kazım dayıya da tüm ölmüşlere de tabi.
B.
Böyle ruhuna rahmet. Bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.